Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün hesap incelemeyle karşınızdayım. Biliyorsunuz özel bir hesap inceleme için nicklerinize istememiştim ama rastgele 3 tane arkadaşı seçtim. Daha önceki videolarda yazmış birkaç arkadaşı buldum ve şu anda inceleyeceğim. İlk önce kartlardan başlayalım. Bakalım kartlarında neler varmış. Şu Black Panther kartını bir türlü düşüremedim. Benim hiç elime geçmedi. Gerçekten şöyle laboratuvarda falan 6500 kristale gelse alabileceğim bir kart artık. Yani hiçbir şekilde düşmüyor çünkü. Ve gerçekten de istiyorum. Onun haricinde White Fox, Luna Snow, Uncanny Avengers kartı ve Galaxy'nin koruyucuları kartları var. Genel olarak değerlere baktığımda bekleme süresi 38, hareket hızı güzel. Onun haricinde YP biraz düşük, savunmalar var. Çok da PvP'ci bir hesap gibi durmuyor. Dirençler gözüme çarptı, çok fazla gelmiş. Onun haricinde kritik hasar, saldırı hızı, kritik oran gayet yeterli. Savunma yok sayma da gayet yeterli. Ek delme %4, konsantrasyon artışı %4. Onun haricinde saldırılar da gayet tatlı ama daha da arttırılabilir. Ve tüm kartları uyandırmış. Bakalım neler gelmiş. Enerji saldırısı gelmiş, dirençler çok gelmiş. Şu karta çok iyi bir değer gelmemiş. Onu söyleyebilirim. Bu karta baştan aşağı bir değişim atılabilir gibime geliyor. Yani tam olarak baştan aşağı enerji saldırısı ile birlikte değişim atılabilir. Bu karta tüm temel saldırı artışı gelmiş. Bekleme süresi gelmiş. Onun haricinde yine değişim atılabilecek bir kart aslında. Delme de elde edememişsin. Buna da bir değişim atılabilir. Onun haricinde enerji saldırısı gelmiş. Saldırı bu kart gayet, gayet iyi gelmiş. Buna değişim atılır mı çok da emin olamadım ama tabii ki yani tüm temel saldırının gelmesi, 4-5 tane mavinin gelmesi çok daha mantıklı. De bu biraz masraf artık. Bu kişinin tercihine kalmış bir durum. Bu kartta enerji saldırısı, bekleme süresi, savunmayı yok sayma var. Bu kartta da bir değişim gider bence. Yani her türlü değişim gider. Tüm temel saldırıların gelmemesi sıkıntı. Bu kartta zaten baştan aşağı değişim lazım. Her ne kadar kritik hasar ve kaçınma da gelse. Gerçi kaçınma kilitlenebilir burada. Aynen, sadece kaçınma kilitlenip burada değişim atılabilir bu karta. Belki güzel değerler gelir. Şimdi Sentry'de enerji CTP var. Biraz değişik bir hesap. Sharon'da enerji var. Tamam. ISO'lar, Urular falan hep dizilmiştir diye tahmin ediyorum. Aynen. <clears throat> Loki'de CTP yok. Bu biraz sıkıntı. Loki'ye çok net bir şekilde CTP lazım. Süper'de de CTP yok. Hatta güzel bir ekipman bile yok. Moon Knight'teki enerji çıkarılabilir gibi duruyor. Moonstone'da da enerji var. Gayet güzel. Colossus yapmışsın. Human Torch'ta aşım var. Yani aşım takılması taraftarı değilim. Bunu söyleyeyim.
Çok net bir şekilde takılmamasını düşünüyorum. Jean Grey, Deadpool'da yıkım var. Bu yıkım çıkarılabilir. Deadpool çok kullanılan bir karakter değil ve yıkım şu anda popüler bir CTP. Çünkü birleştirilince iyi işler yapabiliyor. Başka <clears throat> karakterde CTP yok gibi gözüküyor. Baktığımızda hiçbirinde CTP yok. Çok eski bir hesap belli. Uzun zamandır oynayan bir hesap. Hulk'ta bu kostümün olmasından öyle anladım. Umarım öyledir. Her neyse, şöyle baktığımda kime ne CTP takılabilir bundan biraz bahsedeceğim. Öfke yok. Bence şuradaki enerji çıkarılabilir. <clears throat> Apokalips'te aşım var yine. Şu yargı Luna yerine bence Süper Dev'e takılabilir. Daha mantıklı olur. Luna'da ne yapıyorsun Luna'yı bilmiyorum. Score'da kullanıyorsundur belki. Başmanda kullanıyor musun emin değilim. Ama Süper'de bir tık daha önde. Ona yargı takılmasından yanayım ben. Sana kalmış bir durum. Hangisini istersen. Moonstone güzel işini görüyordur. Sharon da şu anda işini görüyordur ama buradaki enerjiyi çıkarabilirsin. Moon Knight'taki enerjiyi çıkarabilirsin. Bu enerjileri birleştirip, yani birleştirme derken uyandırıp Loki'nin diğer kostümünü alıp ona takabilirsin. Yani diğer kostümü, başkan kostümü. Böyle bir değişiklik yapılabilir. Moon Knight'la belki başman kesiyorsundur. Belki Sentry'le de kesiyorsundur. Emin değilim. Eğer böyleyse çok da uğraşmana gerek yok. Değiştirmene gerek yok ama Sentry'yi PvP'ye döndürmeni tavsiye ediyorum. Onun haricinde Moon Knight'ta dizisi ne kadar istiyorsan bekleyebilirsin. Yani eğer ki X'de başman kesiyorsan, yani başmandan kastım işte Knull, Mephisto falan kesiyorsan sıkıntı yok. Bunlar da kalabilir. Doctor Doom kasıyorsun, gayet iyi. White Fox var. Şuradan yani birkaç tanesini kategori 2'ye yap derim yani. Yellow Jacket'tır işte, Vulture'dur, bunları yap. Başka burada iyi kim var diye bakıyorum. Minerva yapılabilir. Mantis yine yapılabilir. Cathy kesinlikle yapılabilir. Iron Hammer. Yani bunları yap. Burada ekipmanı 19'da kalmış. Bunu ilk arasında yaparsın tahminen. Başka Hyperion'a biraz bilet lazım gibi duruyor. <clears throat> Burada çok da yapılabilecek başka karakter yok. Belki Sif'in kostümü alınabilir. Daha sonra yani Ghost Panther yapılabilir. Güzel bir yancı. Crescent. Bunlara belki yönelebilirsin. Onun haricinde kostüm alınacak bir hero var mı diye bakıyorum şöyle. Çok da kostüm alınacak birisi yok gibi geldi bana. She-Hulk'a gerek yok. Hulk'a da gerek yok. <clears throat> Başka Mr. Fantasy'de yapmayacaksan çok da gerek yok. Taskmaster'ın kostümü alınabilir. Yancı en nihayetinde.
Kaptan Amerika'ya bir kostüm gider. Yani belki yapmak istersen gider. Ghost Rider'da tamam. Kaptan Marvel'a da kostüm alınabilir aslında ama bunları yapacaksan al tabii ki. Yani Spider-Man kesinlikle alınabilir. Seçiciden mesela Cyclops'un var, Sharon'un var. Yıl dönümünde seçici gelince Spider-Man çok iyi gidebilir. Hele bir enerji CTP takarsan çok çok işini görür son kostümde. Böyle bir yol izleyebilirsin. Güzel bir hesap. Toparlanabilir. Yani şu an biraz toparlanacak noktaları var. Bunlara dikkat edersen toparlayabilirsin. İsterseniz yavaştan diğer hesaba geçelim. Geldik bir diğer hesaba, yine aynı ittifakta, o dikkatimi çekti. Kartlara baktığımızda kartların seviyesi çok iyi. Alt değerleri kötü olsa da seviyesi iyi. White Fox kartına baktığımda ya alt değerlerinin kötü olduğu bir kartın 7 seviye olmasının çok bir önemi yok bence. Alt değerlerde mutlaka iyi değerler elde edilmeli. Uncanny kartına bakalım. Bunda da bir tek kritik hasar gelmiş. Yani PvP'ci bir hesap değilsen alt değerler çok işine yaramaz. Eğer PvP'ci bir hesap, bu kart zaten hiç yaramaz. Kritik oran sadece yetmez. Yani biraz sıkıntılı alt değerler. Burada da yine çok iyi değil. Burada 5 yıldız bir kart var. Kart etkilerine bakınca bekleme süresi tam ideal. Bu tarz bir hesap için ideal. 30 gayet iyi. Savunma yok sayma da biraz yükseltilebilir. 30 civarına gelebilir. Tüm temel saldırının 34. Saldırıların çok fazla yok. Yukarıdakiler saldırı hızı, kritik hasar, kritik oran yeterli. Biraz kaçınma da gayet iyi. YP var biraz. Yani şu iç savaş kartı yerine güzel bir Loki kartı gidebilir. Ve premium kartların hepsine değişim atılabilir. Şu Loki kartını zaten direkt değiştirebilirsin başka bir premium kartla. White Fox ve Uncanny Avengers kartlarını craftlayabilirsin. Zaten White Fox'u belli ki yapıyorsun. Devam et ama tabii ki değişimde at, 7 seviye olsa da alt değerlerden bir saldırı falan gelirse çok daha tatlı olur, kartlarını düzelt. Cyclops var, Sezgi var. Tamam. Spider-Man'e kostüm al. Ekipman yok. Ekipman tak. Enerji CTP falan varsa tak. Çok fazla CTP'nin yok gibi duruyor. Tamam. Sentry PvP'ci yapacaksın. Belli. Wanda'da otorite var. Sharon'da enerji var. Sharon'u yaparsan çok çok işini görür. T'ni falan yapmışsın. Hulk'ı yapmışsın. Scream'e çok gereksiz potansiyel basmışsın. Yani bunlara çok fazla gereksiz potansiyel basılmış. Loki yapılabilir. Yani her zaman tavsiye ettiğim bir karakter. Herkese tavsiye ettiğim bir karakter. Çünkü meta. Onun haricinde buradan çok gerek yok Apocalypse falan kasmana. Mr. Fantastic, Dormammu falan. Bunları kasma. Bunları yarıda bırakmışsın herhalde. Onun haricinde burada Iceman falan çok yanlış ilerlemişsin. Bayağı yanlış ilerlemişsin ama toparlanabilir hesap. Ben sana söyleyeyim. Bu hesap gayet toparlanır. İlk iş Şurada Shuri'yi mi gördüm? Shuri'yi kategori 2 yap. Iron Hammer'ı yap. Ikaris'i yapacak mısın bilmiyorum ama acelesi yok. Viper yapılabilir. Daha sonra şurada bakıyorum, White Fox'u kesinlikle yap. Onun haricinde başka da pek bir karakter yok gibi yapılması acil olan, en azından aciliyeti olan çok kadim kişi belki yapılabilir. Yancılığından dolayı. Molten Man kesinlikle yapılır. Gözümden kaçmış. She-Hulk'ın yapılmasına gerek yok. Bunların da yapılmasına acil gerek yok. Şimdi kostüm açısından çok bir kostüm Taskmaster'ın kostümünü belki önerebilirim. Onun haricinde Wolverine önerebilirim. Loki'yi ilk adım olarak yapabilirsin. Daha sonra Sharon'u hatta ilk önce Sharon'u yap, 70 seviye yapmışsın. Daha sonra Loki yap. İki karakter böyle. Buradaki Spider-Man'in kostümünü alıp normal düz ekipman da takabilirsin. Nasıl bir ekipman takabilirsin? Mesela hiç hasar arttırmalı bir ekipmanın yok mu? Takmadın mı kimseye öyle bir ekipman? Belli ki takmamışsın hiç kimseye. Human Torch'ta da yok. Şöyle ki tamam, Cable'da da ne var? Yok. Şimdi bakayım. Genelde kritik hasar takıyorsun. Bu yolda doğru yapıyorsun aslında. Ama şuna da bakalım. Hasar arttırma getirmemesinin altına bak. Hasar arttırma dediğim olay hangi karakterimde var tam emin değilim. Sersi'de olması lazım. Şu işaret çıkıyor zaten. Kılıç işareti var. Bunlar hasar arttırmaları. Bunlar hep hasar arttırma. Diyor ki zaten alt değerde yazıyor. Şu yeşil değerde yazıyor ki saldırdığında %10 ihtimal uygulanacak olan kendisi bir saldırı için temel hasarı %200 arttırır. Bu özeldir. Ya bu mesela şu ekipmanlardakiler bunlar boş şeyler. Yani tamam, hepsi belki boş değildir ama PvE için özellikle Proc'un olması lazım. Yani bunun hasar arttırmanın olması lazım. Karakterlerine kritik hasar ve hasar arttırmalı ekipman bile taksan CTP kadar iş görmese de iş görecektir. Özellikle Spider-Man'de. Enerji veya yıkım yoksa da şöyle bir ekipmanda işini görür. Ben mesela şu anda Spider-Man'de Proc'la oynuyorum. CTP takmadım. Nerede Spider-Man? Heh, burada. 180 hasar arttırma, kritik hasar var. Yani detaylarını adam akıllı dizdim. Şu anda kategori 3 olsa Knull keser mi? Belki kesemez ama çok güzel bir hasar verir. Hatta delmem varsa kesebilir yani, onu söyleyeyim. Yani sen biraz oyunun başlarındasın ama doğru karakterleri kas. Gidip boş karakterlerin potansiyelini kasma. Onun haricinde yanlış karaktere yönelme işte. Yok ben oyunun başına gideyim Iceman alayım, Emma Frost demeyelim de Sabretooth alayım falan. Bunlara gitme. İlk önce metaları kas ve yancıları kas. Bu şekilde ilerle. Düzeltilebilir. Yani kartlarından da zaten yavaş yavaş ilerliyorsun.
Umarım güzel bir hesabın olur. Devam edelim diğer hesapla. Geldik bir diğer hesaba. Bir önceki hesap incelemede Serhat'ın hesabını inceleyecektim ama şöyle bir işaret vardı. O yüzden inceleyememiştim ve üzülmüştüm. Çünkü bayağı yazmıştı diye hatırlıyorum. Baktım daha sonra arkadaşlarımdaymış direkt. Oradan şu anda inceliyorum. Spider-Man kartına baktığımızda delmeyi elde etmişsin. YP gelmiş ve saldırı hızı gelmiş. Gayet iyi. Umarım bir de tüm temel saldırı gelirse çok çok güzel olur bu kart. Crescent kartına baktığımızda bu arada alt değerlerine bakayım. Fiziksel saldırı, kritik hasar var. Tamam, enerji saldırısı gelmemiş. Sıkıntı değil. Buraya baktığımızda alt değerlerin neredeyse hiçbiri iyi değil. Yani yeterli değil. Crescent'te güzel bir değişim gider. Luna kartında da kritik hasar gelmiş. Hareket hızı gelmiş. Tamam. Baştan aşağı değişim gider, gider aslında ama sen belli ki buradan %5 delme elde etmek istiyorsun. Bu da mantıklı bir seçenek. Bunu da bir kart için yapılabilecek bir şey. Saldırı hızı bu kartta çok çok kötü. Mavi de yok. Bu karta baştan aşağı bir değişim gider. Yani komple bir değişim atsan hiçbir zararı olmaz. Alt değerleri çok iyi değil ama seviyesi 7. Bunun da alt değerleri çok iyi değil. Yani kart etkilerin çok sıkıntılı gibi düşünüyordum ve öyle. Bekleme süresi yok. Savunma yok, sayma yok. Dirençler almış başını gitmiş. Çok gereksiz. Savunma ve YP gayet iyi. Saldırıların çok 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 düşük. Kritik hasar, saldırı hızı falan bunlar gayet iyi. Kritik oran iyi. Savunma yok sayma 30 olsa yeter ama bekleme süresinin olmadığı için hesabın çok sıkıntılı tahminen. Yani bu çok belli. O yüzden senin net bir şekilde sabit değerlerinde bekleme süresi olan iki tane kart takman lazım. Çok net bir şekilde yani. Hatta şu karta bir değişim at, bekleme süresi gelirse çok çok iyi olur. Tamam mı? Crescent'e değil, kime değişim atabilirsin? Buna da değişim atmana gerek yok. Yani bekleme süresi hiçbir yerde gelmemiş. Kartlara değişim at. Alt değerlerine bekleme süresi getirmeye çalış. En azından 25 falan gör ki üst değerlerin birine bekleme süresi gelince gayet yeterli olur. Senin varını yoğunu buna harcaman lazım. Cable'a bu CTP'yi takmışsın ama hasar arttırması yani 140 var. Buna değişim mi atıyorsun emin değilim ama CTP çok çok kötü. ISO'ları falan uyandır. Yani ISO'lar çok çok kötü şu anda. Bunlara önem ver. Gerçi bazı karakterlerde önem vermişsin. Az çok bunu biliyorsun belli ki. CTP'nin değerleri çok kötü. Buna değişim at. 200 hasar arttırma zaten kesin gelsin. Ki daha fazlası da geliyor. Buradaki CTP'yi uyandırmışsın. Tamam. Odin'de CTP yok. Jean Grey'de yıkım var. Deadpool'da yıkım var. Thanos da şu anda otorite kalabilir. Zaten yeni güncelleme gelecek tahminen.
Magneto'da öfke var. Bunu kesinlikle çıkarabilirsin. Sharon'da uyanmış enerji var ve yine hasar arttırması 140, yani 100, kesinlikle 100, 120 diyorum. 200 olması lazım. Bu çok çok önemli. Daredevil'da otorite var, tamam. Ya burada aşım, yani bunları CTP takmasan ne olur? Aşım takmışsın. Neyse. Luna'da öfke var. Buna 120 hasar arttırma takmışsın. Çok çok yetersiz. Ghost Rider'da öfke var. Thor'da CTP yok. Herhangi bir şey yok. Tamam, olabilir. Superdev'de yargı var, gayet iyi. Burada yargı var. Tamam. Beta'da da olabilir. Moon Knight'ta enerji var. Burada yargı var. Tamam. Bunda ekipman yok. Bunda yok. Bunda da yok. Başka karaktere hiç CTP taktın mı diye bakacağım şöyle genel olarak. Sanırım takmamışsın. Öyle gözüküyor. Değil mi? Tamam. Şimdi yani şu öfkeyi kesin çıkar ve Loki yap. Loki'nin yok. Loki'yi yaptığın anda öfkeyi takabilirsin. Şu yıkımları çıkarıp bu yıkımları birleştirip bu yıkımları kime takabilirsin onu düşünüyorum. Şöyle güzel bir karakter bulmaya çalışıyorum. Spider-Man'e takabilirsin. Yani Jean Grey ve Deadpool'da olacağını bunları çıkarıp birleştirip yani yükseltip Spider-Man'e takarsan çok da etkili olur. Mephisto'yu kasabilirsin. Çok çok iyi bir karakter. Kastıktan sonra da Beta Ray Bill'deki yargıyı çıkarıp Mephisto'ya takarsın. Human Torch ve şeyde kalması, Superdev'de kalması gayet yeterli. Onun haricinde liderin falan var. Abomination var. Ares falan yapmışsın. Profesör X yapmışsın. Bayağı uzun zamandır oynuyorsun belli ki. Ama tek sıkıntın kartlar. Yine Iceman açan bir hesap. Iceman'ı niye açıyorsunuz merak ediyorum. Çok kişi açmış. Tamam, popüler bir karakter ama iş yapmıyor oyunda. Yine diğer arkadaşlara önerdiğim karakterler şurada varsa onları da kategori 2 yapabilirsin. Ama aciliyetin burası değil. Baktığımda Minerva'yı falan yap mesela. Şurada kasılacak bir karakter Corvus'u kas. Daha sonra Proxima'yı kas. Daha sonra Karaca'yı kas. Sonra Evanimav'ı kasarsın. Bunları da yavaştan kasman lazım. Kostüm önerisinde Taskmaster'ın kostümünü kesinlikle al. Yani bunun kostümünü alın. Kostümüyle yancı oluyor bu karakter. Almamazlık yapmayın. <clears throat> Wolverine yapacaksan kostümünü al. Yıkımlar için söyledik. Başka herhangi bir... Şuradaki öfkeyi çıkar dedik. Onu da Loki'ye tak dedik. Buradaki aşımlar çok çok gereksiz ama öylesine taktığını varsayıyorum. Onun haricinde tamam. Senin yani şu anda yapman gereken tek şey kartlarında saldırı bile bir yere kadar yeterli. Saldırının da artması lazım. Bekleme süresinde net bir şekilde çok hızlı bir şekilde 20'nin üstüne çekmen lazım. 30'u görmen lazım. Yani şu Baby Spider'a değil, şu Black Panther'e bir değişim at. Bir tane premium kartın varsa baştan aşağı bir tane değişim at. İlk önce bunu yap. Umarım bir bekleme süresi gelir. 11'de gelirse gayet iyi olur. 5.1 buradan bekleme geliyor. Buradan bekleme gelmiyor mu? Yok. Burada da bekleme yok. Burada da yok. Hiçbirinden gelmemesi çok kötü.
<clears throat> Kartlarına mı gelsek bakayım. Şurada bekleme süresi veren sen mesela Loki kartı olsaydı çok tatlı olurdu. Kart koleksiyonu diyelim. Şurada Uncanny kartını bulacağım. Neredesin? Nerede? Burada. Yok, şu değil. Heh. Mesela bak şu kartın olsa var ya çok çok iyi olur. Burada bekleme süresi var. Yani bir işte hesaplara bunları önerirken bunu hesap ediyoruz. Hani hem kartlarda bekleme süresi olsun hem de mesela savunmayı yok sayma olsun. Bak ben buradan mesela hiçbir şey elde etmiyorum ama normalde Baby Spider takacakken Baby Spider taktığımda savunmayı yok sayma gelecek. Uncanny Avengers takınca bekleme süresi gelecek. Luna kartından saldırıları elde edeceğim. White Fox kartını da takacağım mesela. Oradan da neredesin White Fox kartı? <clears throat> Şöyle <clears throat> kusura bakmayın. White Fox kartına da savunma yok sayma gelecek. Yine bir tane kartta da bekleme süresi elde etmeyi düşünüyorum. O kartta işte genelde şuradaki Black Panther kartı oluyor. Buradan da bekleme süresi geliyor. Yani ne oluyor? İki kartta savunma yok sayma oluyor. İki kartta bekleme süresi oluyor. Bir kartta genel olarak saldırı kartı oluyor. O da Luna Snow kartı oluyor. Üst değerlerden de yani şöyle uyandırınca da bu değerlerden de birinde savunma yok saymaya gelse, birinde bekleme süresi gelse tamam yeter yani %30-30 gayet yeterli oluyor. Diğer değerlerde artık kafamıza göre, keyfimize göre mavi yıldız gelmesi daha iyi oluyor bizim için. Yani anlatmaya çalıştığım şey bu. Kartlarda dengeli olmanız gerekiyor. İki kartın sabitinde bekleme süresi, ikisinde savunmayı yok sayma, bir tanesinde de herhangi biri olabilir artık. Bu da size kalmış bir durum. Ama buna dikkat edin. Yani kart etkilerini gördüğüm mesela ben bekleme süresi ve savunmayı yok saymayı daima yakın tutuyorum. Eski oyuncularda mesela kostüm bonusları olduğu için bekleme süresi az olabiliyor veya başka bir değeri az tutabiliyorlar ama çoğu kişi eski oyuncu değil. O yüzden bunları yüksek tutmanız lazım. Bu şekildeydi. Yani 3 hesap inceledik. Bence gayet incelenecek bir hesaplardı ve önerilerde bulundum. 3 hesabında eksiği var açıkçası ama hiçbiri toparlanmayacak gibi değil. Düzgün bir oynamayla 3 hesapta toparlanır. Tabii ikinci hesap biraz yeni gibiydi diğer iki hesaba kıyasla. Ama hepsi toparlanır. Neyse de lafı daha fazla uzatmayalım. Video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun altına hesap inceleme için hesaplarınızı yazabilirsiniz. Yine bir iki hafta içerisinde bir tane daha hesap inceleme yaparım. Artık yapıyorum yani. Ama biraz daha böyle ilerlemiş hesaplar olsun veya ilerleyip de hatalı CTP takan, kart etkilerini düzgün yapmayan hesaplar olursa daha iyi olur bizim için.
Tamam, bu şekilde videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve şurada lütfen FIFA Mobile videomu da izlersiniz. Çok çok teşekkür ederim. Çünkü ya diğer kanalımı FIFA Mobile videosu kanalına dönüştüreceğim ya da bu kanalda haftada bir veya iki haftada bir FIFA Mobile videosu yapacağım. Lütfen o videolarda da biraz ilgi gösterip like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Aşırı izlemenize de gerek yok. Tamamdır, bu şekilde daha fazla lafı uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.